Sevgili akrepler, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda on dokuz yirmi beş Mayıs haftasını değerlendiriyoruz ve size gayet duygusal ve duygusal olarak gayet yoğun olduğunuzu, iç sesinizin gayet güçlü çalıştığını, sezgilerinizin gayet yoğunlaştığı bir süreçte olduğunuzu söylemek istiyoruz. Aslında siz kendinize ve hayata daha çok değer vererek bir anlamda duygusal yüklerinizden arınmaya niyet etmiş olabilirsiniz. Daha fazla huzur arıyor ve bunu da kendinize yaratmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ya da en azından tüm bu saydıklarımıza niyetlendiğiniz, bu arayışta olduğunuz bir süreçtesiniz. E, huzuru aramanız, yüklerinizi geride bırakmaya çalışmanız, e, kendinizi hafif hissetmek için yine kendinize özen göstererek yaşamaya çalışmanız motivasyonunuzu son derece arttıracaktır. Lütfen bu yönde, bu doğrultuda ilerleyin demek istediğimiz bir haftadasınız. Bundan sonrasında hayatınızı bu anlamda planlayın, bu yönde yönetin diye de size öneride bulunmak istiyoruz. Çünkü akrepler son derece güçlüdür ve kendilerine yıkıcı olmak yerine yapıcı olmayı başarabilecek burçlardan biridir, enerjilerden biridir. Sizin buna gücünüz var. Efendim, işinizde, kariyerinizde belirlediğiniz tüm hedefler bu hafta hız kazanabilir, gelişmeler ortaya çıkabilir. Üstlerinizden ya da başvurduğunuz kurumlardan geri dönüşlerinizi alabilirsiniz. Yeni bir işe başlama fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Farklı alanlardan size gelecek fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Sadece yeni kararlarınızı vermeden önce iyi düşünün, iyi araştırma yapın. Bu sizin için önemli olacaktır. Gerçekleşmesi mümkün olmayan hayallere kapılmamaya çalışın. Bu da zaten aşağı yukarı iki bin yirmi sekize kadar önereceğimiz bir şeydir tüm burçlara. Bu hafta yeni görevleriniz, yeni sorumluluklarınız gelişebilir. Mevcut işinizdeki sorunları iyileştirme şansınız olacaktır. E, bu anlamda güzel bir haftadır. İş konularında güzel bir haftadır. Aileyle ilgili gündemleriniz ortaya çıkabilir. Miras, sağlık ya da evinizle ilgili sorumluluklarınız artabilir. Resmi işlemlerle ilgili gündemleriniz olabilir. Alım satım, yer değişikliği gibi konularınız olabilir. Bu konularda kararlar alabileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Şimdi e, bundan sonrasında özellikle bağışıklığınızı güçlendirme dönemine giriyorsunuz. Yine iki bin yirmi sekiz yılına kadar lütfen bağışıklık konusunu, sağlık konusunu önemseyin. Bu sağlığınıza bir şey olacağından değil, ancak önemseyin. E, sağlıklı yaşamayı, sağlıklı süreçler geçirmeyi, beden sağlığınızı, beslenme ve uyku düzeninizi, bütün bunları yapılandırmayı önemseyin ve lütfen bu haftadan itibaren de bu konuları ciddiye alın.
Tansiyonunuza dikkat edin. Strese bağlı baş ağrısı gibi hassasiyetleriniz gelişebilir. Bütün bunlara dikkat edeceğiniz bir hafta ve bundan sonraki bir süreç olsun. Eşinizle ya da partnerinizle iletişiminiz bu hafta hassas olabilir. Lütfen güven kırıcı söylemlerden, konuşmalardan, cümlelerden uzak durun. Ani kopuşlara izin vermeyin. Gerginliğe izin vermeyin. Güven sorunları oluşmasına izin vermeyin. Soğukkanlı olun. Birbirinize sunduğunuz fikirler açık olsun, net konuşmalar şeklinde olsun. Adı konmamış bir ilişki içerisindeyseniz ve ilişkinizde bir belirsizlik varsa da bu hafta sizin bile şaşıracağınız netleşmeler yaşanabilir. Bu mümkün. Bu hafta maddi konularda tedbirli davranın. Aciliyeti olmayan bir yatırıma ya da aciliyeti olmayan bir harcamaya girişmeyin. Bunları gelecek günlere, gelecek haftalara erteleyin. Alışverişlerinizde dalgınlıkla gelişecek hatalar olabilir. İhtiyacınız olmayan ürünleri alma eğiliminde olabilirsiniz. Bunları yapmamaya çalışın. Aşırılıklardan dur, uzak durmanızın gayet size yarar getireceği bir haftadasınız. Haftanız iyi geçsin dileriz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.